Harikaydın. Vaktimiz çok kısıtlıydı. Ama hazırlıkları tam zamanında bitirdin.
Teşekkür ederim.
Dünya böyle dönüyor. Eğer bir şeyler elde etmek istiyorsan başka şeyleri kaybetmeyi de göze alacaksın. Kural bu. Parti harika olacak. Eminim bu insanlardan işe alacağız. Sakın hizmette kusur etmeyin.
Anlaşıldı efendim. Bana güvenebilirsiniz.
Cayven, senin bu huyunu çok seviyorum. Hiçbir zaman hayır demiyorsun. Bu huyun seni çok daha yüksek yerlere taşıyacak. Gör bak.
Teşekkür ederim. Efendim, Bayan Archana.
Vaşali.
Abla, neredeydin? Senden bahsediyorduk. Hatta evi bile aradım seni bulmak için.
Evet canım, biliyorum. Puni ve Ruchi'yi bırakmaya gitmiştim.
Neden? Ne oldu?
Merak etme. Sonra anlatırım. Şimdi doğru zaman değil çünkü.
Hemen döneceğim. Nasılsın Archana?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Tamam, o zaman geri dönüyorum.
Tamam. Abla.
Darmeş'in karısı nasıl?
Güzel.
Acaba işten sonra onunla biraz yalnız mı takılsak?
Ne dedin sen? Ha? Söyle. Sen hangi cüretle benim karıma laf edersin ha? Konuşsana. Benim partimde karıma hakaret ediyorsun. Cayven karışma. Sen kimsin ha? Bu parti sadece iş görüşmeleri için. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Karım benim için çok değerlidir. Duydun mu beni? O işimden bile daha değerlidir benim için. İşimden vazgeçerim ama ona laf söyletmem. Duydun mu? Burada hiç kimse karıma laf edemez. Bu sözleşmeyi de istemiyorum artık. Sizinle iş falan yapmayacağım. Duydunuz mu?
Manav da aynını hissederdi. Değil mi?
Archana manavdan uzak kaldığı sürece her şey yolundaydı. Ama hayatına yeniden girdiğinden beri manav her gün durmadan acı çekiyor.
Ne diyeceğim?
Ha?
Şiravani'nin söylediği şeylerde haksız sayılmaz değil mi?
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Manav acı çekiyor.
Yani geçen yıl çok mutlu değildik ama huzurlu yaşıyorduk. Ama Archana hayatımıza yeniden girdiğinden beri oğlum Manav'ın başına gelmeyen kalmadı.
Ama bu yaşananlar Archana'nın sorumluluğunda değildi. Her ne yaptıysa Manav için yaptı. Ve ailemiz için de. Onun iyi niyeti...
Onun iyi niyetinin şu ana kadar bize bir faydası olmadı. Ayrıca bu durum yalnızca bizim hayatımızda da değil. Bu Sachin'in hayatını ve geleceğini de çok yakından ilgilendiriyor. Bu konuda hiçbir şekilde taviz vermem.
Savita, ben...
Sachin benim için çok değerli. Onun hatırı için bile eskiyle olan bağlarımı koparmaktan çekinmem. Archana ile olan bağımı bile. Şiravani, bunu içeri götür ve çöpe at. Ha?
Ben çıkıyorum.
Geç kalma oğlum.
Merak etme.
Sen ne yapıyorsun?
Efendim?
Ayakta kalmayın.
Buyurun.
Manav, senden özür dilemeye geldim.
Özür mü?
Evet. Seni işten kovmakla hata yaptım. Hatamın farkına vardım. Manav, anladım ki konu sevdiklerimiz olunca başka hiçbir şeyin bir önemi kalmıyor. Manav, şundan eminim ki bu senin değil, benim hatamdı.
Efendim?
Manav, işe geri dönecek misin?
Evet tabii.
Teşekkürler. Bir şey daha var.
Buyurun.
Benden borç para almıştın. Artık bana borcun kalmadı. Ödemene gerek yok.
Hayır, ben o parayı size ödeyeceğim efendim.
Hayır Manav. Yaptığım hatayı bu şekilde telafi etmek istiyorum. Bunu bir özür olarak düşün, tamam mı? Pekala. <laughs> Ben izninizi isteyeyim. Ben gideyim.
Lütfen oturun. Bir çay için.
Çaya asla hayır demem. Ayrıca yanında bisküvi de çok iyi giderdi, öyle değil mi?
Buyurun.
Al. Manav. Patronun kötü bir insan değilmiş. Hatasının farkına varınca gelip özür diledi. Hatta sadece bununla yetinmeyip bir de seni yeniden işe aldı, değil mi?
Savita aslında hatasını tek başına anlamadı. Onu buraya Archana getirdi. Ve hatasının farkına varmasını sağladı. Böylece Manav da işine döndü. Savita, görünüşe göre Archana sana bir iyilik daha yapmış oldu.
Geçti gitti. Bak Manav, lütfen bir şeyi aklında tut. İşini ve seni tehlikeye atabilecek hiçbir şey yapma. Baba.
Merhaba canım, nasılsın?
Efendim buyurun. Buyurun.
Gel de bizimle birlikte poha ye. Hemen hazırlıyorum.
Efendim ne zaman döndünüz?
Yeni döndüm sayılır. Peki, söyler misin sana ne oldu?
İyiyim. Fabrikada yaralandım. Önemli bir şey değil.
Ne zamandır görüşmüyoruz. Shravani ve Saçin'i görmek istiyordum. Bu yüzden hemen döndüm. Al kızım. Oranın ünlü tatlıları ve birkaç şey daha var. Özellikle bu, Saçin için.
Bu kadar şey almanıza hiç gerek yoktu. Yine de tüm bunlar için teşekkür ederiz.
Götüreyim ben.
Hı hı. Aslında konuşmak istediğim bir şey daha var.
Mutlaka olur.
Bu Manav ve Shravani ile ilgili. Bay Vishwasra'nın ölümünün üzerinden bir yıl geçti. Manav ve Shravani'yi bir an önce evlendirmek istiyor.
Hangi uğurlu tarihte?
Bir tane buldum. 20 gün sonrası ayın 15'inde. Uğurlu bir gün. Bundan daha iyi bir fırsat olamaz. Manav, sen ne diyorsun? Bayan Savita uygun mudur?
Hayırlısı neyse o olsun. Eğer Yüce Tanrı'nın da isteği bu şekildeyse mutlaka olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.